Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesle çok kolay, çok lezzetli bir tarifim var. İster kahvaltılara, ister akşam yemeği olarak bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçiyorum. Şimdi patateslerimizi doğrayarak başlayalım. Videodan önce vakit kaybetmemek için patateslerimi soydum, hazırladım. Şimdi dilimlemeye geçiyorum. Patateslerimi dilimleyip tavaya dizdikten sonra bir su bardağı üzerinde süt ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı nane ilave ediyorum. Şöyle karıştırayım. Üzerinden iki yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ekliyorum. İsterseniz zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Şimdi pişirmek için tavamı ocağıma alıyorum. Tavamı ocağıma aldım. Ocağımın en büyük gözüne koydum. Şimdi tavamıza uygun bir kapak kapatalım. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Patatesimiz ocakta pişerken şimdi iki tane biber doğrayacağız. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi yeşil biber. Çekirdeğini çıkartalım. Çekirdeklerini çıkarttığımız biberleri ince ince doğrayalım. Çok kalın değil, çok da ince değil. Şimdi de çekirdeğini çıkarttığımız biberimizi kırmızı biberi doğradığımız gibi o büyüklükte onu da doğrayalım. Patatesimi beş altı dakikadır pişiriyorum. Artık sütünü biraz çekmeye başladı. Şimdi tuzunu atalım. Tuzunu önceden atmayın arkadaşlar. Süt kesilebilir içinde. Bu esnada atalım tuzunu. Damak zevkine göre tuz atıyorum. Siz de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi sütünü çekmeye başladıktan sonra doğradığımız biberleri de üzerinden ilave ediyorum. Biberlerini koyduktan sonra ocağımın altını orta ateşe ayarlıyorum ve tekrardan biberleri güzelce pişmesi için kapağını kapatalım. Kahvaltılığımız pişti arkadaşlar. Sütünü de tamamen çekti. Şöyle kenarından göstereyim. Sütünü tamamen çekene kadar bekleyelim. Şöyle de patateslerini göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel patatesleri de pişti. Şimdi üzerinden yüz gram rendelenmiş kaşar ilave ediyorum. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Kaşarlar eriyene kadar bekliyorum.
Kaşarlar eriyene kadar bekledim. Şimdi ocağımın altını kapatıp hemen sıcak sıcak servise geçiyorum. Kahvaltılığımız hazır arkadaşlar. Sizce de çok lezzetli görünmüyor mu? Benim hazırladığım kahvaltılık şu an dört kişilik. Şöyle dilimleyip bir bakalım lezzeti nasıl olmuş. Kahvaltılığımız hazır arkadaşlar. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyen arkadaşlarımız yorumlarda yazarsa çok çok sevinirim. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Tarif hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.